Oo. Hadi. Ananı.
Gibi gidiyor, biri gaflete düşüyor.
Hop dayı, ayıp oluyor.
Yine kapımda hasreti, bu mu adaleti, bu beni kahrediyor.
Arabayı daha dün aldım. Taksidi bitmedi daha. İnsene.
Böyle bitmeyi hak etmedik, sorun neydi ki çözemedik. Yine çoğaldı sancılar, sevilir yancılar, bu beni kahrediyor.
Amına koyayım, öldük.
Dinle söyle, aşk mı bu adı yok, suyun bile tadı yok, kalmasın böyle. Sen mi yaralısın, ben mi karalıyım, derdin ne söyle. Aşk mı bu adı yok, suyun bile tadı yok, kalmasın böyle. Geceyi gören var mıdır böyle? Ah, var mıdır söyle. Biri dengini arıyor, kendini rezil ediyor.
Açar yanında, vurulup ömrünün ilkbaharında, kanımdan çiçekler açar yanında, cümle
Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum. Kalbini aç.
911. Bu arada bizim Hu'da bir polis vardı, o bastıydı.
Eymen bana fly versene. Bilmiyorum. Olsun Eymen ver. 2 dakikalığına işim bitecek sonra. Bir yere gitmem lazım.
Peki abi. Anneni de konuşturuyorum, merak etme. Orospu çocuğu.